Benim bir askerimi şehit edecekler, iki tane tankımı vuracaklar, üç askerimi yaralayacaklar. Ondan sonra Amerika çıkacak, P Y D'yi vurmayın diyecek. Niye vurmayalım ki?
Ankara ile Washington arasındaki P Y D restleşmesi tırmanıyor. Amerika, Türkiye'ye P Y D'yi hedef alma, Menbiç'e hareket etme baskısı yapıyor. Türkiye ise ülke güvenliğini tehdit eden P Y D'yi Fırat'ın batısına sürmek konusunda net açıklamalar yapıyor.
Türkiye'yi Amerika'nın geri çekil açıklaması ilgilendirmez. Amerika geliyor bilmem kaç bin kilometreden Suriye'ye müdahale ediyor. Ondan sonra Türkiye'ye sen niye müdahale ediyorsun diye şunu yap bunu yapma diyor. Ya bizim komşumuz, oradaki yangın benim evime sıçrıyor.
Anka Enstitüsü Danışma Kurulu üyesi Murat Özbülbül, iki ülke arasındaki P Y D krizini Ulusal Kanal'a değerlendirdi. Türkiye'nin kesinlikle geri adım atmaması gerektiğini belirten Özbülbül'e göre Türk ordusu P Y D'nin Suriye'de ilan ettiği sözde kantonları dağıtmalı.
Sınırımızın dibinde herhangi bir terör örgütünün varlığı kabul edilemez. Bu sadece Menbiç'te, Cerablus'ta sınırlı değildir. Türkiye kendi komşularında bulunan her türlü terör odağını yok etmek zorundadır. Yok etmezse
Türkiye'nin güvenliğinin bölge ülkelerinin toprak bütünlüğünden geçtiğini vurgulayan Özbülbül, Ankara'nın Şam'ın ekonomik, ticari ve askeri kalkınmasına destek olması gerektiğini söyledi.
Accept intervention in internal Syrian affairs. It seems.
hepimizin karşısında ortak bir tehdit var. Bu devletin ayağa kalkması ve kendi ülkesine hakim olması için Suriye devletine yardım etmeliyiz. Gerekirse askeri güç kullanarak yardımcı olmalıdır. Gerekirse diplomatik, ekonomik, siyasi güç kullanarak yardımcı olmalıdır.
A B D'nin terör örgütleriyle hareket ettiğine dikkat çeken siyaset bilimci Özbülbül, Ankara'nın Tahran, Moskova ve Şam'la işbirliğini kuvvetlendirmesi gerektiğini ifade etti.
Şimdi sadece Şam ve Ankara arasındaki işbirliğini kuvvetlendirmek yeterli olmaz. Bu denkleme muhakkak İran ve Rusya'yı da dahil etmek lazım.